Merhaba değerli dostlar. Mann-Whitney U testi. Evet, bir istatistiksel analiz testi ve bu videomuzda non-parametrik testlere bakacağız. İlişkisiz örneklemler T testinin karşılığı olan Mann-Whitney U testi ile bir analiz yapacağız. Kadınlarla erkeklerin öz saygı puanları arasında, kadınlarla erkeklerin öz saygı puanları arasında istatistiksel olarak anlam fark var mıdır sorusunu cevaplamaya çalışacağız. Peki parametrik testler varken neden non-parametrik testler? Aslında gerek yok. Yani siz nicel bir araştırmacıysanız, nicel araştırmanın doğası gereği evrene genelleme kaygımız vardır. Evrene genelleyebilmemiz için de normal dağılıma ulaşmamız gerekiyor ve normal dağılıma ulaşmak tüm parametrik testlerin biliyorsunuz varsayımlarından bir tanesi. Dolayısıyla evrene genelleme yapamadığınız zaman sadece örneklem için konuşmak istiyorsanız bu durumda belki non-parametrik testleri kullanabilirsiniz ve ilişkisiz örnekleme t-testinin karşılığı olan Mann-Whitney U testini bu durumda kullanabilirsiniz. Fakat nicel araştırmacının doğasında evrene genellemek vardır. Dolayısıyla evrene genellemek için her şeyi yapacaksınız. Olmuyorsa o zaman ilişkisiz örnekleme t-testinin karşılığı olan, non-parametrik karşılığı olan Mann-Whitney U testini kullanabilirsiniz. Aksi takdirde kesinlikle evrene genelleme kaygımız olduğu için evrene genelleyebilecek testin adı ilişkisiz örnekleme t-testidir. Evrene genelleyemezseniz o zaman zaten normal dağılımı karşılayamamış olabilirsiniz. Bu durumda normal dağılımı karşılayamadığınız durumlarda siz non-parametrik bir test olan Mann-Whitney'i kullanabilirsiniz ama tekrar ediyorum, pozitivist felsefe gereği asla ben tercih etmiyorum. Mutlaka evrene genelleme yapabilmek için, normal dağılımı sağlamak için, sadece örnekleme sonucu genellememek için elinize gelen her şeyi yapınız sevgili dostlarım. Bunu bir kere söyleyelim. Evet, bu durumda ne yapıyoruz? Hemen Mann-Whitney U testimizi çalıştırıyoruz. Evet, Analyze'a gidiyoruz. Buradan non-parametrik testlerden Independent Samples'a tıklıyoruz sevgili dostlarım. Buradan Customize Analysis yazıyor. Bakın, buna tıklıyoruz ve sevgili dostlarım, What is your object'in Customize Analysis'e tıkladık. Şurada Fields kısmı var görüyorsunuz. Fields kısmına tıklıyoruz ve cinsiyeti grup atıyoruz ve bağımlı değişken kategorisindeki self-esteem'i de test fields kısmına atıyoruz sevgili dostlarım. Evet, bunu da söyledikten sonra settings kısmına geliyoruz ve buradan customize test'i yine aktif hale getirip Mann-Whitney U two samples'ı işaretliyoruz. Evet, yine Palant'tan takip ediyorum. Palant'ın Survey 5'e datasını kullanıyorum. Herhangi bir eksiğimiz var mı diye bakıyorum. Yok ve run düğmesine basın ve sonucu gözlemleyin diyor sevgili dostlarım. Evet, run düğmesine basıyorum ve bakalım şimdi output'umuz geliyor. Evet, geldi. Bakın, significant değerimiz 0.220. Yani ne demektir? 0.05'in üzerinde demektir. Dolayısıyla kadınlarla erkeklerin öz saygı puanları arasında istatistiksel olarak anlamlı fark yoktur diyoruz. Kadınlarla erkeklerin P değerimiz 0.22, alfa değerimiz olan 0.05'ten büyük olduğu için kadınlarla erkeklerin öz saygı puanları arasında istatistiksel olarak anlamlı bir fark yoktur diyoruz. Peki olsaydı, biliyorsunuz ortalamaları karşılaştırırken aritmetik ortalamalara bakıyorduk olsaydı. Burada ise mean, medyan, özür dilerim, ortalama, ortanca, <laughs> mean aritmetik ortalama, medyan ortanca. Dolayısıyla medyana bakmamız lazım. Peki bunun için ne yapıyoruz? Onu sizinle hemen paylaşalım sevgili dostlarım şuradan hemen. Evet. Şimdi Analyze'a gidiyoruz. Descriptive Statistics kısmından, Analyze'dan, özür dilerim, Compare Means kısmından, çok özür diliyorum. Buradan Means seçiyoruz arkadaşlar. Means seçiyoruz. Ve buradan şu şeyi söyleyelim. Dependent list kısmına, dependent list kısmı yani bağımlı değişken kısmına ne atıyoruz? Şu self esteem'i hops atıyoruz. Even independent kısmına ise cinsiyeti taşıyacaksınız. Biraz önce elim gitmişti ama hani önce dependent atayım diye o yüzden vazgeçtim. Bakın, bağımlı dependent, bağımsız independent, yani cinsiyet attık buraya. Options kısmına tıklıyoruz. Buradan medyanı buluyoruz. Medyanı en üstte bu tarafa atıyoruz. Statistics kısmına atıyoruz. Burada mean'i sol tarafa, standard deviation'ı da sol tarafa atarak burada sadece medyanın kalmasını sağlıyoruz. Continue OK deyip sevgili dostlarım olayı çalıştırmış oluyoruz. Herhangi bir eksiğim olmasın diye de bir taraftan da Palant'ın kitabını da takip ediyorum sevgili dostlarım. Evet, görüyorsunuz erkeklerin medyanı 35, kadınların medyanı 34.50. Fark olsaydı işte diyecektik ki hangisinin ortalaması büyükse onun lehine diyecektik ve onun öz saygı puanları istatistiksel olarak daha anlamlıdır, daha iyidir, diğerinden daha anlamlı olarak istatistiksel olarak farklıdır diyecektik sevgili dostlarım. Ama bunu diyemiyoruz ve dolayısıyla biraz önceki şuradaki değerimize göre kadınlarla erkeklerin öz saygı puanları arasında istatistiksel olarak anlamlı fark yoktur diyoruz. Evet. Non-parametrik testi de Mann-Whitney U testinin için kullanılmış. Bir bağımlı değişkenimiz ve bir kategorik bağımsız değişkenimiz varmış. Kategorik değişkenimizin iki grubu var. Dikkat ettiyseniz kadın ve erkek olarak burada. Dolayısıyla iki gruplu bir bağımsız değişken, bir bağımlı değişken olduğu durumlarda ve evrene genelleme yapamadığımız, yani normal dağılım varsayımını karşılayamadığımız durumlarda ilişkisiz örneklemeler t-testi yerine Mann-Whitney U testini kullanıyormuşuz sevgili dostlarım. Bugün kadınlarla erkeklerin öz saygı puanları arasında istatistiksel olarak anlam farkı var mıdır sorusunu cevaplamaya çalıştık. Yokmuş. Her ikisi arasında sevgili dostlarımız bu sonucumuzu bu 436 kişi için bu arada söyledik sevgili dostlarım. Bakın 436 kişi, 184'ü erkek, 252'si kadın. 436 kişi için söyleyebilecektik. Fark olsaydı bile sadece bu örneklem için konuşabilecektik. Bunu bir kere daha altını çiziyorum ve hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Hoşçakalın.